Parktaki kızlar kardeşim küçük diye oyunu almamışlar. Üzülme lan. Ananı.
Baloncu.
Gülme oğlum şerefsiz.
Merhaba abi, balonları satılık mı?
Evet, paran var mı bakalım?
Benim bir sürü param vardı. Öbür bayram harcamıştı. Bilseydim harcamazdım be.
Yok amına.
Prenses merhaba.
Bruh.
Bir tane balonun olsun ister misin?
Evet isterim.
Bak şu gördüğün ağaca iki tane balonum kaçtı. Eğer çıkıp alabilirsen bir tanesi senin, bir tanesi benim.
Of erkek ya.
Kanka vallahi şu Selim'i hiç sevmiyorum ya. Saçma sapan espriler yapıyor. Abi mizah yapacaksan kaliteli olması lazım. Yanlış mıyım kanka?
Evet evet.
Oo Selo hoş geldin.
Allah'ım ya.
Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenleriz.
Yeme.
Bak.
Seyretme lan. Seyretme dana. Bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyin çocuklar.
Sakin, sakin. Ya Sinan abi.
Ne oluyor ya?
Abi yapmayın, ne yapıyorsunuz?
Senin ismin Sema'dır. Numara son iki rakam.
Tam dakika ki. kırk üç seksen.
E?
kırk üç seksen.
kırk üç seksen.
He? <laughs> Doğum yeri var diyor.
Ne?
Ne yapıyor? <laughs> Doğum yeri.
Doğum. Doğum tarihi. Mardin, Mardin, Mardin.
Söyleyin bakalım. Buralarda bir atlı arabaya rastladınız mı?
Tam yüz gündür, bin bir günde dövseniz abisini satarın amına koyayım ha.
Mahallenin abileri. Ben abi. Hadi diyor.
Yeni yıldan ne bekliyorsunuz efendim?
Ee, yılbaşına biz bir gün giriyoruz. Yılbaşı bize üç yüz altmış beş günün bize giriyor.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne.
Ben seninle tartışmıyorum, sende beyin yok. Biraz rüzgara ver, ceryan yap.
Hastamızın durumu nedir doktor? Maalesef göremeyecek. Hiçbir şekilde göremeyecek mi?
Belki böyle yapınca gör ben.
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam.
Hocam orucu unutup bir kilogram domuz eti yedim, orucum gider mi? Eğer unutup yediysen senin mideni sikeyim, bir kilogramı nasıl yedim bilmiyorum, orucun gitmez.